Uyurken dedem gözlüğü gözündeymiş. Uyanınca aramış, taramış, bulamamış. Aramış, taramış, bulamamış. Bir de bakmış ki gözlüğü gözündeymiş. Uyurken dedem gözlüğü gözündeymiş. Uyanınca aramış, taramış, bulamamış. Aramış, taramış, bulamamış. Bir de bakmış ki gözlüğü gözündeymiş. Bir gün mini mini bir örümcek duvara tırmanmış, tırmanmış, tırmanmış. Yağmur yağmış, onu fırlatmış, fırlatmış. Güneş doğmuş, her yer kurumuş. Minik örümcek uykuya dalmış. Bir gün anne örümcek duvara tırmanmış, tırmanmış, tırmanmış. Yağmur yağmış, onu fırlatmış, fırlatmış. Güneş doğmuş, her yer kurumuş. Anne örümcek uykuya dalmış. Bir gün baba örümcek de duvara tırmanmış, tırmanmış, tırmanmış. Yağmur yağmış, onu fırlatmış, fırlatmış. Güneş doğmuş, her yer kurumuş. Baba örümcek de uykuya dalmış. Örümcek ailesi uyumuş, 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 uykusunu almış, uyanmış. Günaydın örümcek ailesi.